Herkese merhabalar. Bugün kitabımız Tıbba İman Çağı, Modern Sağlık Mitinin Eleştirisi. Son zamanlarda çok fazla modern tıp eleştirisiyle karşı karşıyayız. Ama bunların çoğuna baktığımızda komplolarla dolu. Böyle bir kitabı elime alıp okumaya başladığımda on yirmi sayfadan öte okuyamam. Çünkü içeriği bu komplonun saçmalıklarıyla dolu olduğu için bir yerden sonra ya bu kadar salaklıkla, bu kadar aptallıkla muhatap olunmaz deyip bırakıyorum. Ama bu kitaba başladığımda şunu gördüm. Yazar komplolar destekli bir eleştiri yapmamış. Tamamen kendine özgün bir eleştiri ortaya koymuş. Bu şekilde kitabı baştan sona okuyabildim. Kitabın ana teması modern çağla birlikte bilimin kanıtlanabilirlik vurgusunu çok fazla ortaya koyarak dinleri değersizleştirdiği ama bu sürecin sonunda bilimin de kendine has bir din gibi hareket ettiğini vurguluyor. Burada da en çok ortaya koyduğu şey pandemi sürecindeki dayatmalar. Bu süreç boyunca sanki her bilgi kesinmiş gibi insanlara sunuldu ve insanların bunları kabul etmesi dayatıldı gibi bir noktaya getirmiş. Gerçekten de biraz o süreçte devlet olsun, bilim adamları olsun, medya olsun sürekli belli noktalardan gelen bilgileri insanlara mutlak bilgiymiş gibi aktarmaya başlamışlardı. Yazarın bu eleştirisini biraz anlayabiliyoruz. Ama bu süreçte şunu da göz ardı etmemek lazım. Sonuçta devlet bir refleks sergiliyor. Bu refleksi anlamamız lazım. Bu pandemi dönemindeki baskıcı yaklaşım kişisel anlamda baktığımızda biraz absürt geliyor ama orada önemli bir nüans noktası var. O da bizim kişisel olarak değerlendirmemizle devletin, bilimin bakış açısını aynı noktadan görmeye çalışmamız. Mesela şöyle örneklendirebiliriz. O dönemden bağımsız olarak tamamen kendi hayali olarak bir düzenek kuralım. Mesela bir salgın ortamı oluşsun ve bu yeni salgınımızda insanlar buna yakalandığında her yüz insandan iki kişi ölüyor şeklinde bir sonuç elimizde olsun. Ortaya da bir aşı çıksın ya da bir tedavi çıksın ve bu uygulandığında her yüz insandan biri ölür vaziyete gelsin. Yani küçücük bir fark gibi gözüküyor. Kişisel anlamda baktığımızda yüzde iki ihtimali çok küçük bir ihtimal. yüzde ikiden yüzde bire düşmüş olan ihtimal de bizim için çok anlamlı gibi durmuyor. Bu sebeple bu dayatmalar, işte illaki bunu yapacaksın modunda yaklaşımlar biraz komploculara falan da ortam hazırlıyor. Neden? yüzde iki, yüzde birler çok anlamlı sayılar değil. Ama şimdi devlet için bu yüzde iki, yüzde bir ne anlama geliyor? Bir de o açıdan bakalım. Mesela yüz bin kişi bu hastalığa yakalandığında bin kişi mi ölecek, iki bin kişi mi ölecek tarzı bir yaklaşıma götürüyor bizi.
Ve devletin sağlık kapasitesi, hastaneleri olsun, yoğun bakım kapasiteleri olsun, aynı anda bin kişinin ölümünü kaldırabiliyor olabilir ve bu sınırda bir nokta olabilir. Yani bin kişiyi kaldırabiliyor ama bin yüz kişi, bin iki yüz kişi öldüğünde artık sağlık sistemi çökecek olup bunun arkasından da domino taşı gibi tüm sağlık sistemi, tüm toplumsal düzenimiz yıkılabilir. Şimdi bu açıdan değerlendirdiğimizde yüzde bir ve yüzde iki dediğimiz bu basit sayılar bir anda devlet için ölüm kalım meselesi haline geliyor. Otomatikman devlet insanlara bunu bu şekilde anlatmıyor da sanki hepimizin hayatında bireysel noktada çok değerli bir şey bize sunuyormuş gibi yaptı. Niçin yaptı bunu? Çünkü buna muhtaçtı ve hepimizin buna gönülden bağlı bir şekilde uymasını bekliyordu. İşte devletin de en büyük yaptığı hatalardan biri aslında bu noktada insanlardan şunu beklemedi. Bakın, toplumsal olarak önemli bir şey var. Biz bunun için gayret gösteriyoruz. Siz bireysel olarak çok büyük karlar elde etmeseniz de, hatta yeri geldiğinde zarar da görecek olsanız toplum için bu fedakarlığı yapın noktasına gelmedi. Ne dedi devlet? İşte senin için de önemli. Her bir birey bu aşıyı olmazsa, şu tedavi olmazsa, işte şunu yapmazsa, bunu yapmazsa ölür, şöyle olur, böyle olur. Her insanın bu mevcut tıbbi yöntemleri kutsamasını beklediler. Şimdi bu noktada olay tıbbi ya da bilimsellikten biraz uzaklaşmış, dini bir refleks haline dönüşmüş oluyor. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Mesela bilimde şöyle bir şey vardır. Kanıtlanabilirlik ve artı eksi hesabı yaparsınız. Mutlak kazanç diye bir şey yoktur. Siz oradan hesabınızı yaparsınız. Daha çok artıda gördüğünüzde eksileri razı olup devam edersiniz. Aynı bu olayda da bu şekilde sizin eksi bir noktada yaklaşacağınız bir şey toplumsal karını hesaplayıp devletin sunduğu ya da tıbbın sunduğu birçok tedavi yöntemine ya da farklı yöntemlere uyabilirsiniz. Bu sizin artık ahlaki erdeminizle alakalı bir şey. Toplum için bunu yaparım diyebilirsiniz ama siz bu noktada zarar görebilirsiniz. Dinler işte bu noktada bir farklı evreye geçer. Mesela savaşları düşünün, İslam'daki cihat mantığını düşünün. Yine toplum için sizin aldığınız bir risk var. Mesela savaşa gittiniz, savaşı kazandınız, döndünüz falan, her türlü karlı, toplumsal karlı, kişisel olarak karlı falan. Ama savaşa gittiniz ve siz savaşta öldünüz. Şimdi burada sizin hiçbir karınız kalmıyor. Evet, toplum için bir hamle yapmışsınız, kendinizi riske atmışsınız. Kendiniz tamamen eksidesiniz. Toplumda buradan artıya çıkmış. Bu din açısından baktığımızda mantıksız bir düzenek. O yüzden din buraya şöyle yaklaşır. Evet, sen bu savaşta öldün ama sen artık şehit oldun.
Yani sen de buradan karlı çıkacaksın. Yani dinin sana mutlak manada bir pozitiflik sunmak zorunluluğu var. Din çünkü kişiye bunu sağlamak zorunda. Dini bir hamle yaptığınızda, dini bir uygulama yaptığınızda bu dünyada olmasa bile öbür dünyada bir şekilde seni kârda tutması lazım. Bu dini bir reflekstir. Siz bunu alıp da bilim için, tıp için kullanırsanız işte o zaman olayı dinselleştirmiş oluyorsunuz. Bu noktada şunu asla kaçırmamamız lazım. Bilim ve tıp ağırlıklı olarak toplumsal menfaate dayalı çözümler sunar bize. Dini açıdan baktığımızda ise her bireye bir menfaat sağlamak zorunluluğu var. Bu noktayı kaçırmamamız lazım. Yazarın bir başka eleştirdiği nokta ise hayatın tıbbileştirilmesi. Buradan ne anlıyoruz dersek, mesela tıp sürekli yeni hastalık tanımları üretiyor. Yeni sağlık tanımları üretiyor ve eskiden kesinlikle hastalık gibi düşünülmeyen bir durum artık bir hastalık tanımının içerisine yerleştiriliyor. Ya da eskiden daha üst bir şey için uğraşmıyorken, insanlar daha üst bir sağlık durumu için uğraşmıyorken artık mevcut halleri bile yetersiz, hastalıklı gibi bir durum oluşturup daha üst bir sağlık seviyesine çıkmak için tıbbi tedavi almaya başladılar. Bütün bunları topladığımızda hayatın her noktasında bir tıbbileştirme ile karşı karşıyayız. Bu da tıbba ne sağlıyor? Hayatın her yerine tahakküm kurma hakkını veriyor. Böylece yeni bir dinleşme evresine girmiş oluyor. İşte bu durum doktorlar için çok büyük bir nimet gibi gözükse de içinde olduğumdan biliyorum. Doktorlar için aslında işin en kötü noktası burada başlıyor. Çünkü modern tıp yukarıdan size sürekli bir tanım üretiyor ve bu tanıma göre yeni sorumluluklar yüklüyor. Aynı şekilde devlet de sizden sürekli bir hastalık tanısı koymanızı ve sürekli bir tedavi üretmenizi bekliyor. Yukarıdan çok ciddi bir baskı yiyorsunuz. Tabii bununla da bitmiyor olay. Aşağıda da hastalarla aynı şekilde muhatapsınız. Toplum da buna uyum sağlamış. Yani adamın hayatında kesinlikle hastalık diye tanımlanmayacak bir şeyi mesela size getirip sunabiliyor. Benim şu durumumu düzelt. Ya bu hastalık değil diye anlatmaya çalışıyorsun. Hayır. Hayatında bir olumsuzluk yaşadı ya. Artık her şey tıbbileştiği için de hayatındaki her olumsuzluğu tıbbi bir çözüm yöntemiyle çözmeye çalışıyor insanlarımız. Bu sebeple buradan da bir baskı yiyoruz. Sonuç olarak da hayatın en basit şeyinden en karmaşık, en kompleks olaylarına kadar her şeyi çözmesi beklenen bir insan konumuna geliyorsunuz. Tabii böyle bir yetenek insanda yok. Böyle bir bilgi insanda yok. Bu ilahi bir yetenek, tanrısal bir yetenek.
Ve işin garip tarafı böyle bir tanrısal beklentiye sahip. Hem toplum hem devlet hem tıp size böyle bir beklentiyle yaklaşıyor. Ama sizle muhatap oluş şekilleri de çok ilginç. Tanrısal beklentiyi böyle dua eder gibi, sizden böyle büyük bir şey bekler gibi de istemiyorlar. Köleye hitap eder gibi, bir köleye muamele eder gibi sizle muhatap olmak istiyorlar. Bu da zaten özellikle Türkiye'de işin çığırından çıktığı nokta. Yazarın bir başka eleştirisi ise tıbbın ölüme yaklaşımı. Çünkü son zamanlarda sık sık ölümsüzlükle ilgili bir şeylerle karşılaşıyoruz ya da yaşamın sonsuzluğu gibi argümanlar üretilmeye başlandı. Ve tıp ölüme artık hayatın bir parçasıymış gibi değil de insanın bir arızası, bir eksiğiymiş gibi yaklaşmaya başladı. Yazar bu noktaya özellikle vurgu yapıyor. Bu artık tıbbı bir mesleki yöntem olmaktan çıkartıp yine dinleştiren bir süreç. Çünkü aynı konuda dinlerin de bir yorumu var. Mesela bir Müslüman olarak ben olaya yaklaştığımda benim için ölüm hayatın ortasında, belki de ortasından bile önceki kısımda bir şey. Yani ben öleceğim ve arkasından başka bir hayat evresine geçeceğim. Birçok dinde zaten buna sahip. Ama siz tıp olarak olaya bu şekilde yaklaştığınızda, ölümü yok etmeye çalıştığınızda aslında dinlerle bir mücadeleye girmiş oluyorsunuz. Olay bir mesleki yöntemden, tedavi yönteminden, hastalıklarla mücadeleden çıkmış oluyor. Tabii burada yazar şu noktaya da değiniyor. Bu ölümsüzlük vurgusu ne kadar arttıysa hayatımızda, insanlar buna ulaşmak için ya da işte ölümden kendilerini uzaklaştıracak, ölümü hatırlatmayacak her şeye ulaşmaya çalışıyorlar. Bu da tam tersi bir etki oluşturuyor. İnsanlar sürekli bu uğraşlarla, sürekli tıbbi uğraşlarla iç içe oluyorlar ve hayatları hastaneden, tedaviden çıkmaz bir vaziyete giriyor. Bu da hayatı kalitesizleştiriyor. Bunun dışında ölümü hayatımızdan o kadar uzaklaştırdık ki diyor. Mesela yoğun bakımlara değiniyor bu noktada. Yoğun bakımların iki tane özelliği var. Bir, çok kötü durumdaki bir hastayı tekrar hayata bağlayacak tedavi ihtimali olan hastalar. Yani yoğun bakımda belli bir iyileşme süreci geçirecek ve sonunda tekrar normal hayatına ya da eski hayatına tamamen dönmese bile belli seviyede bir hayata dönebilecek hastalar. Bir de diğer tarz hastalarımız var. Bunlar da artık bir tedavi planı olmayan, ölümü beklenen hastalar. Yazar bu noktaya odaklanıyor ve diyor ki zaten ölümü beklenen hasta neden hastanede bekliyor? Neden evinde beklemiyor? İnsanlar ölümü hayatlarından bu kadar çıkartmaya çalışıyorlar. Evde ölen bir birey olduğunda ya da evde ölümü beklenen bir birey olduğunda geri kalan toplumun da aynı şekilde ölümle iç içe yaşama yeteneği kazandığını vurguluyor. Ama bunun yok edilmesi, her ölümün hastanede beklenir vaziyette olması, insanların hayatındaki ölümün normalliğini yıktı şeklinde vurguluyor ve hastanelere de şu yorum yapıyor. Artık bir tedavi merkezi gibi değil de ölüm merkezi gibi oldular. Çünkü herkes orada ölüyor şeklinde bir yaklaşım var. Bunu okuyunca benim aklıma direkt şey geldi, üniversite yıllarım geldi. Orada işte üniversitede okurken bazen işte dışarıda farklı insan gruplarıyla da muhatap oluyorsunuz. Şeyiniz var, ilişkiniz var. Ne yapıyorsun falan dediklerinde işte Balcalı Hastanesi'ndeyim derdim. O da Adana'da ama bölgedeki çoğu ile en üst seviyede tıbbi hizmet veren bir hastane. Doğal olarak hiçbir yerde tedavisi bulunamamış hastalar oraya geliyordu. En son nokta ve insanlar doğal olarak burada ölüm oranı daha yüksekti. İnsanların bana hep tepkisi şu oluyordu. Balcalı'dayım deyince ha şu girenin ölü çıktığı yer mi? Yani hep bunu çok duydum. Girenin ölü çıktığı yer mi? Yani bu algı gerçekten çok kötü. Çünkü sen en üst seviyede tıbbi hizmet ürettiğin bir merkez ama toplumda nasıl bir karşılık oluyor? Herkesi öldüren merkez. Yani bu da kötü bir durum tabii ki. Yazar bu şekilde modern tıpa birçok eleştiri getiriyor ama aslında karşısına hedef olarak aldığı modern tıp değil, modern hayat. Çünkü bunun kitabın sonunda fark ediyoruz. Alternatif tıptan bahsederken de benzer eleştirileri yapıyor. Onların da yöntem olarak geleneksel yöntemleri kullansalar dahi zihniyet olarak modernleştiklerini, onların da aynı modern tıp gibi sürekli tedavi pazarladıklarını, sürekli sağlık üzerinden bir hayat kurmaya çalıştıklarını vurguluyor ve çağımızdaki alternatif tıp dahi bu bahsettiğim sorunlardan çok da uzak noktada değil diye vurguluyor. Tabii ki bu noktadaki objektifliği de değerli yazarın. Aynı zamanda başta bahsettiğim gibi komplolara girmeden bir tıp eleştirisi yapmış olması benim için değerli. Son yıllarda o kadar akıldan uzak, yalanlarla dolu, sapır saçma modern tıp eleştirileriyle karşı karşıya kalıyorduk ki ben artık tıp eleştirisi duyduğumda direkt refleks olarak bir savunma pozisyonuna geçiyordum. Çünkü bu kadar saçmalığa şey olmaz, yani alttan alınmaz diyordum. Ama yazarın kitabı bence insaflı, tutarlı bir eleştiriye sahip. Bu açıdan güzel bir eser olmuş. Önümüzdeki haftalarda da diğer kitaplarımızda görüşmek üzere.